Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere iPhone'unuzdan Mac olmayan bir bilgisayara nasıl veri aktarabileceğinizi gösteriyor olacağım. Video içeriğinde kullanacağım bilgisayar Toshiba'nın eski model bir bilgisayarı. Elimde bir Mac bilgisayar olmadığı için zaten Mac bilgisayarlarda farklı farklı şekillerde iPhone'dan veri aktarımı sağlanabiliyor. Ancak bu gibi cihazlarda veri aktarımını nasıl yapabildiğinizi bu video içeriğinde sizlerle paylaşacağım. İlk olarak ihtiyacınız olan şeyi sizlere gösteriyorum. Şöyle bir aparata, dönüştürücüye ihtiyacınız var. Biliyorsunuz cep telefonlarınızdaki, yani elinizdeki iPhone cep telefonlarının kablosu bu bilgisayarlar için uyumlu değil. Yani şu şekilde USB bir girişi yok. Böyle bir USB dönüştürücüye ihtiyacınız var. Şarj kablosunun ucu Type-C olan tarafını buraya takıyorsunuz. Bunu da USB'ye çeviriyor. Dolayısıyla da veri aktarımını gayet rahat bir biçimde sağlayabiliyorsunuz. Şimdi bu aparat elinizde olduktan sonra bilgisayardan yapmanız gereken bir işlem var. Akabinde telefonunuzu bilgisayara bağlıyorsunuz ve ardından dosya aktarımını çok kolay bir biçimde gerçekleştirebiliyorsunuz. Hadi şimdi bilgisayardan nasıl yapacağız bunu inceleyelim. Şimdi bu parçayı yakından da ben sizlere göstereyim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi şu girişe uygun bir kısmı var. Özür diliyorum. Şu girişe uygun bir kısmı var. Burası Type-C. Çıkışta gördüğünüz gibi USB bir giriş. Bunu buraya bu şekilde takıyorsunuz ve ardından bilgisayarınıza artık uygun bir hale gelmiş oluyor. Şimdi bilgisayar ile bağlantıyı yapabilmek için indirmeniz gereken program iTunes. Şurada görmüş olduğunuz program iTunes. Bunu dilerseniz App Store'dan, dilerseniz de Microsoft'un kendi mağazası üzerinden indirebiliyorsunuz. İndirdikten sonra açıyorsunuz bu şekilde, karşınıza böyle bir ekran geliyor. Şimdi buradan aktarımı yapabilmek için az önce göstermiş olduğum aparatla birlikte telefonunuzu bilgisayara bağlıyorsunuz. Bağladığınızda bakın şurada aktif olmuş durumda. Şu an burada benim iPhone'um görünüyor. Böyle hatalar verebiliyor. Bunlara takılmayın çok fazla. Bu göründüğü takdirde siz buradan artık iPhone'unuzun içine ulaşabiliyorsunuz. Peki bu kadarı yeterli mi? Tabii ki hayır. Şimdi aktaracağınız videoyu ya da fotoğrafı öncelikle paylaşıma almanız gerekiyor. Buraya normalde iPhone'un içine girdiğim takdirde şöyle fotoğraf ve videolara geldiğimde hiçbir şey göremiyorum. Buradan dosya paylaşma kısmında paylaşım yapmam gerekiyor. Onu da şu şekilde yaparsınız. Gördüğünüz gibi burada iMovie, Keynote, Mobil Deniz, Numbers, Page, Excel gibi farklı farklı dosyalar var. Peki bu dosyaların içine nereden atıyoruz? Örnek çekmiş olduğum basit bir video var. WhatsApp klasörünün içerisinde 27 saniyelik bir videom var. Bu videoyu üzerine basılı tutarak şuradan paylaşa basıyorum. Paylaştıktan sonra dosyalara kaydet diyorum. Buradan da gördüğünüz gibi az önceki ekranda gördüğümüz kısımlar çıktı. Bunu iMovie'nin içine kaydet dedim.
Kaydettikten sonra telefonda işim artık bitti. Bunu bilgisayara alabilmek için dosya paylaşım kısmından iMovie'ye geliyorum. Şimdi burada gördüğünüz gibi az önceki videom gelmiş durumda. Bunu bilgisayara almak için de şu ekranı küçültüyorum. Ardından bu şekilde tutup buraya sürüklüyorum ve artık bu video bilgisayarıma gelmiş durumda olacak. Yani cep telefonunuzdan, iPhone'unuzdan dosya aktarımını bu şekilde sağlayabiliyorsunuz. Şayet dediğim yöntemle şu dosya paylaşma işlemini yapmazsanız maalesef bundan dosya aktarımı sağlayamıyorsunuz. En basit yöntemi bu şekilde. Bunun haricinde farklı bir dosya aktarım yöntemi bulunmamakta. Ama şöyle de görüntüleyebiliyorsunuz. Örnek veriyorum, bilgisayarınızın içerisinden Apple iPhone'un içine girdiğinizde gördüğünüz gibi burada DCIM klasörünün içine sadece girebiliyor. Ve buradan bazı dosyaları görüntüleyebiliyorsunuz, bazılarını görüntüleyemeyebiliyorsunuz. Burada mesela benim dosyalarımın hepsi yok. 12.9 GB'lık bir veri burada var, 1 GB'lık var ama bazen bunlar görünmüyor. Sadece 500 MB'a kadar olan veriler görünüyor. Bu verileri dediğim gibi paylaşabilmek için paylaşım kısmında paylaşmış olmanız gerekli. Evet arkadaşlar, az önce gösterdiğim gibi iPhone'dan Mac olmayan bir bilgisayara dosya aktarımı bu şekilde basit. Yalnız burada dikkat etmeniz gereken bir nokta var. Bunu eğer yani iTunes'u kendi mağazasından indirmeyecekseniz, farklı kaynaklardan eğer indirecekseniz sürümünün son sürüm olmasına dikkat edin. Çünkü son sürümü yüklemezseniz telefonunuzu bağladığınızda yukarıki kısımda, hani az önce ekranda gördüğümüz telefonu bağladığımızda telefon simgesi var ya, o çıkmıyor. Eğer düşük bir sürüm kullanırsanız bu gibi problem yaşarsınız ve iTunes'la bağlantıyı kesinlikle sağlayamazsınız. Bunun haricinde bilgisayarınızdan da aynı şekilde iPhone'unuzun içine veri aktarımı bu şekilde gerçekleşiyor. Yine iMovie gibi bir klasörün içerisine bilgisayarınızda bulunan videoyu, fotoğrafı veya her neyi atacaksanız o klasörün içine sürükleyip bırakacak olursanız telefonunuza o veriyi aktarmış oluyorsunuz. Ve aparat şu, bu aparatı dediğim gibi internet üzerinden farklı farklı sitelerden fiyatı 20 ila 50 lira arasında değişen fiyat bantında satın alabiliyorsunuz. Bu Type-C to USB dönüştürücü diye geçiyor. Ben satın almış olduğum linki isterseniz açıklamalar kısmında sizlerle paylaşacağım. Ben 30 lira civarında bir fiyata almıştım. Daha düşük fiyatları da bulabilirsiniz. Ürün aynı ürün, hiçbir farkı yok. Dosya aktarımını bu gerçekleştiriyor. Bu gibi cihazlarda AirDrop özelliği olmadığı için dosya paylaşımını maalesef ki sadece bu gibi aparatlarla yapabiliyoruz. AirDrop Mac cihazlarda ve iPhone'larda, yani Apple'ın ürünlerinde olduğu için bu Microsoft'un veya Windows'un veya eski model bilgisayarların aktarımı konusunda sorun yaşıyorsunuz ve zaten AirDrop gibi özellikler de bu cihazlarda dediğim gibi bulunmamakta. Videoda bahsedeceklerim bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın.